Sizler de bu kavanozu yapmak ister misiniz? Hadi o zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kavanoz boyama yapacağız. Bunun için gerekli malzemeleri yanıma aldım. Fırçalarım, akrilik boyam, bir adet kavanoz ve e, kullanmam için e, bir alüminyum folyo. Burada renklerin vesaire karışımlarını yapmak için bunu kullanacağım. Bu kavanozu normalde akrilik boya, sulu boya yaparken içerisine su koyup fırçalarımı temizlemek için kullanıyorum. Ve bunu bir renklendirmek istedim. Ee, beraberce başlayalım. Sizler de benden örnek alarak kendinize uyarlayarak şekillendirebilirsiniz. Şimdi ben e, boya yapacağım ve alttaki masama bulaşmasını istemediğim için şöyle bir kağıt kullanıyorum. Siz de herhangi bir kağıttan veya bez parçasından yardım alabilirsiniz. Şimdi bu şişeyi öncelikle bir beyaza boyayacağım. Aslında astar boya için bunu yapıyorum. Astar boya atacağım bir kat beyaz olarak. Ondan sonra üzerine işlemler yapacağım. Şimdi full boyayacağım için ters çevirdim. Şöyle biraz çalkalıyorum. Biraz kurumuş olabilir boyam. Uzun zamandır kullanmıyordum bunu. Şöyle dibine döktüm. Şimdi niye alüminyum folyoyu almadın diyecek olursanız, ee, çok fazla kullanacağım için zaten direkt kavanozun üzerine aldım. Daha iyi olacaktır diye. Şöyle alt kısımdan başlayarak boyuyorum. Büyük fırçayı kullanıyorum ben. Geniş bir yüzeyi boyayacağız çünkü. Eğer kavanozunuz küçük olursa sizin, sizler daha küçük fırça tercih edebilirsiniz.
Boyama işlemini gerçekleştirdim. Şimdi bunu kurutacağım. Hızlı kuruyor. Çok e, beklemeye gerek yok. Şu şekilde baş kısmından tutup şuraya alacağım. Şimdi şurada parmaklarımla dokunduğum noktalar var. Kurumadan bunları da edeceğim. Şu şekilde yapacağım. Aslında yapmaya da bilirdim. Farklı bir renk gelecek. Ama zaten kurumadı. Şöyle. Eğer pürüzleriniz varsa bu aşamada düzeltebilirsiniz. Bir süre bekledim. Bu süre zarfında kavanozum kurudu. Şu şekilde zaten kontrol ettim ara ara ve belli oluyor. Ama çok önemsemedim. Hem altı olduğu için hem zaten bir kat daha boyu geleceği için e, kenarlarının vesaire kuru olduğunu görüyoruz. Şu an kurumuş durumda. Şöyle alıyorum. Bunu direkt oturtacağım. Alt tarafında kurumayan kısımlar olabilir. Ama zaten bir kat daha boya geçeceğimiz için. Mesela şuraya çok gelmiş. Alıyorum bunu. Hiçbir problem yok. Sorun değil. Genel olarak o astarı verebilmişiz. Şimdi ayrı e, astarı yaptık ve yanları gördüğünüz gibi kuru. Alt taraflarında, üst taraflarında çok fazla kalın sürdüğümüz yerlerde kurumama kısımları olabilir. Ama zaten astar geçeceğimiz için hiç sorun değil. Şimdi bir kalem alıyorum. Kurşun kalem. Öncelikle hangi deseni istiyorsam onu çiziyorum. Çizmeden e, ufak ufak atıyorum papatyalar vesaire de kondurabilirsiniz. Ben bir çizim yapıp ona göre ilerleyeceğim için e, kabaca aslında bir alana bunu çizeceğim. Şimdi burada ufaktan başlıyorum. Bu aşamada şunu göstereyim arkadaşlar. Mesela kavanozu çizdiniz, yanlış çizdiniz. Ee, hiç önemli değil. Zaten boya olacak ama o çizim kafanızı karıştırıyor diyelim. Şu şekilde silme işlemi yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi siliniyor. Hafif Ee, benim için yeterli ama boyarken bir şeyler eklemek isterim. Kuş olur, böcek olur. Onları da ekleyerek gideceğim. Şu anda kabataslak şöyle bir çizim oldu. Benim karakterim kırmızı sarı ağırlıklı bir karakter. Ee, ama kavanozum da sarı olsun istiyorum. Şimdi elimde tek renk sarı var. Buna göre bu sarıyı açmam lazım veya koyultmam lazım. Her hangisini yapacaksam. Ben şöyle düşündüm. E, karakterim canlı sarı olabilir. Dış taraftaki renk açık sarı olabilir. Daha iyi olacağını düşündüm bu şekilde. E, şimdi buradaki sarıdan bir miktar alacağım. E, şu kapaktakini de alacağım. Şimdi öncelikle karakterimi boyayacağım. O yüzden hiçbir şekilde şey yapmıyorum. Ee, rengi açmıyorum. Ve şey yapacağım. Bununla devam edeceğim.
Böyle olması çok iyi. Kafa kısmını soydum arkadaşlar. Şimdi kafa kısmını soydum. Bir kafa kısmını sarıya boyayarak devam edeceğim. Şöyle kafa kısmını astar arkadaşlar bu. Bunun astarı oldu. Boyadım. Şimdi bir de şurada kıyafet kısmı var. Kıyafetten sonra hafif göbeği gözüküyor. Burada sarı olacak. Şöyle olacak. Bakın farkı kesinlikle görüyorsunuz değil mi? Astara boyadım, astarsız boyadım. Bunu da aslında astar olarak boyadım. Üzerine geçeceğim tekrar bir kat. Mesela altında bir astar olsaydı bu boya yeterli olurdu bunun için. Şöyle. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar kollarımız var. Bunun kolları. Tamam. Şöyle kontrol ediyorum. Buradaki sarı kurumuş. Bir kat daha sarı geçeceğim. Şimdi kırmızı kısımlarını biz halledelim bu kururken. Kırmızıdan direkt alacağım. Hiç böyle açmayı falan düşünmüyorum bunu. Çalkalıyorum. Şöyle bakalım hatta.
Çok az. Çok az dedim. Ama sadece dedim. Çok fazla bir şekilde döktüm buraya. Böyle bir fırça alacağım. Çünkü detayları çok ufak ufak ya. Benim için sıkıntı olur bu. O yüzden. Şimdi şu kafa kısmına bir kontrol ediyorum. Kurumuş. Bir daha geçeceğim. Çok daha iyi oturdu bence şu. Bu e, astarı şöyle, bu astarı şöyle düşünebilirsiniz aslında. Mesela alt tarafa bir astar geçtim ve ne kadar işim rahattı. Şu an işte soyulan kısımda biraz cebelleşiyoruz falan filan. Ee, aslında burada sizin yapacağınız projelerde denk gelebileceğiniz bir olay bu. Yani soyulabilir. Siz çizim yapmasanız da soyulabilir. Fırçayı sert girersiniz, bir şey yaparsınız, yine soyulabilir. Aslında orada nasıl kurtarmanız gerektiğini ee, şu an denk gelmemiz de iyi oldu aslında buna. Sadece şeyi söylemek istiyorum. Buraya <laughs> nereden geldim? Ee, mesela astar yapmanın önemini şu an anlayabiliyoruz. Bunu da görmüş olduk. Çok iyi bence. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela akrilikte tablo yaparken e, bir yeşil alan çalışacaksak böyle altında ilk önce bir astar yeşil geçeriz. Onun üzerine yapmaya başlarız işlemleri ve çok daha iyi durur. Alttaki astar sizi çok çok kurtarır. Ee, Aslında çoğunu yaptık. Yani şu an birazdan bir daha geçeceğim. Çok önemli değil burası. Ki kalpleri de kırmızı yapacağım. Yine kururken ben onlara yöneliyorum. Buradaki boyaya beyaz katacağım. Tekrar karıştırayım. Ve komple kavanozu boyayacağım. Yani e, yine bu kavanozu elime takarak işlem yapacağım. Şuradakileri ince fırçalarla geçebilirim. Ama arka taraf zaten geniş bir yüzey olduğu için bu fırçayla direkt hızlıca yapacağım. Şöyle öncelikle tonumu karıştırayım. Çok güzel olmuş ya. Çok beğendim. Gerçekten şu sarıya bayıldım ya. Aşırı iyi.
Arkadaşlar şöyle kurumaya alıyorum kavanozumu. Bir süre kurumasını bekledim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde alacağım kavanozu. Alt kısımları vesaire yine kurumamış olabilir. Benim işim şu an bu kısımda. E, o yüzden böyle tutuyorum. Yine hani bir bulaş olmasın diye. Elimde şöyle bir kalem var. Bu liner kalem olarak geçiyor ve e, en büyük numarası, en kalın uçlu olanı. Şöyle açıyorum. Şu şekilde ucu var arkadaşlar. Şimdi bununla aslında karakterimin dış kısmını çizeceğim. Ee, belki kalp kısımlarını falan çizeceğim. Ee, göz kısımlarını yapacağım ama ön, yani şurada işim bitmediği için oraya dokunmuyorum henüz. Ee, şununla karakterimin dış kısmını çiziyorum. Kurudu. Hiçbir tarafında bir ıslaklık kalmadı. Eğer ki bu noktaya çok çabuk gelmesini istiyorsanız saç kurutma makinesiyle kurutabilirsiniz. Şimdi yüz tarafım da e, kuruduğuna göre buraya çizmem gereken kısımları çizebilirim. Şimdi bu çizim vesaire her şeyimiz bitti. Bundan sonraki aşama vernik aşaması. En son aşama olarak boyalar çıkmasın diye su bazlı vernik kullanacağım. Normalde e, bu fırçayla yapardım verniği ama boyalı ve yıkamayı unuttum. Su olacağı için e, vernikte sıkıntı olacak. O yüzden bunu kullanacağım ama siz büyük olanı kullanarak vernik atın. Daha rahat edersiniz. Ben bunu çalkalıyorum. Yine en dipten başlayacağım. Çünkü dökerek kullanacağım. Ve buraya gelse zaten çok fazla sıkıntı olmayacak verniği. Ee, çok aldım. Evet, çok aldım arkadaşlar şu anda. Ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Buradan alarak aşağı doğru yediriyorum.
Tamam. Her tarafına sürdüğüm verniğimi. Şimdi bunu kuruması için bekletmemiz lazım. Ben e, saç kurutmayla kurutup hemen geleceğim. <laughs> O kadar güzel oldu ki. Evet arkadaşlar. E, saç kurutma makinesinde bir dakika sıcağı tutuyorsunuz. Bir dakika soğuğa ve mis gibi kuruyor. O kadar güzel oldu ki çok beğendim. Yani müthiş ötesi ya. Çok güzel oldu.